Dostlar, yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Poppy Playtime Chapter biri oynuyoruz. Arkadaşlar, şu Playmobs'a takılmayın. Tabi oyuna para veren para verecek paramız yok. O yüzden de mecbur bildiğiniz üzere. Ya siz zaten o indirme olaylarını falan biliyorsunuz, anlatmama gerek yok. Sizlerle beraber Poppy Playtime'ın Chapter birini oynayacağız. Ee, yakın bir zamanda da Chapter ikisini oynayacağız. Şimdi arkadaşlar play diyoruz. New game. Abi hiç uğraşmak istemiyorum ben bu şeylere falan. Yani daha doğrusu bu ismini <laughs> ne diye unuttum. Bu bilmem vırt vırt zart zurt cart curtla uğraşmak istemiyorum. Oyun şimdi kendine yani. Sensitive ayarlayamıyorum. Aha, buldum. İngilizce dışında daha yok. Aa, sensitive. Hmm, neyse. Ben ne var? Aa, şey elden çıktı. Ben hem sensitive ayarlayayım. Neyse boş verin, öyle de oynarız yani, idare ederiz. Playtime Co vesaire vesaire, hiç onlara girmek istemiyorum. Neyse arkadaşlar, videoyu bitirelim de. Yani şöyle videoyu, oyunu oynayıp videoyu bitirelim hele bir. Aa, elektrikler gitti bile. Her şeyi biliyoruz. Arkadaşlar, ilk oynadığınızda bu odaya geliyorsunuz. Burada bakayım. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı, yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Şimdi arkadaşlar buradan bu kaseti alıyorsunuz. Abi bunun sensitivi çok yüksek ya. Çok hızlı dönüyor, kont- kontroller zor olacak bir nevi de bir tık. Gerçi Minecraft'ta da benim sensitive'ler bir tık yüksek ama bu kadar değil yani. Arkadaşlar yakın zamanda birkaç tane arkadaşlar map ayarlamaya çalışıyorum. Map'leri ayarladıktan sonra bir hayatta kalma serisine başlayacağız. Ama hayatta kalma serimiz modlu modlu bir seri olacak. Hem bir tane map içerisinde oynayacağız hem de modlu olarak oynayacağız bu hayatta kalma map'ini. Var işte öyle map'ler.
Zevkli map'ler var yani arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar mobil oyuncular için diyorum. Minecraft e, Pocket Edition'da eğer mod indirmek, mod veya vesaire indirmek için, neyse ilk baş map'leri söyleyeyim. Arkadaşlar map indirmek için şey yapmanız lazım. Minimaps uygulamasını indirmeniz lazım. Minimaps uygulaması dışında arkadaşlar mod için indirme indirme ne diyeyim lan ben? Ayrı ayrı mod paketlerimiz var. Her şey. Neyse arkadaşlar ben yakında size söylerim hangi mod paket mod paketi indirmek için kullanmanız gereken uygulamaları. Aklıma gelirse söylerim. Huggy Wuggy çak bir beşlik. Çok sinir bozucu bir şey. Arkadaş bu paketler niye böyle yırtık? Abi şunun tipe bak. Gözler simsiyah, kafa tek var. Neyse arkadaşlar burada ne olacağını çoğumuz biliyor. Arkadaşlar kusura bakmayın, telefonum pek bu oyun için yapılmadı yani. Arkadaşlar Huggy Wuggy'miz gitti. Bizim bizimkilerin dediği gibi arkadaşlar Cafer sıçtı. Bakın hain puştun elini görüyorsunuz. Ne çekti?
Arkadaşlar aslında Poppy Playtime eğlenceli bir oyun ama telefonu kaldırana <laughs> eğlenceli. Mesela benim telefonum kaldırıyor. Ama yani yine de kastırıyor çünkü bende de Minecraft var, hepimizin oynadığı mobile var. Bakın arkadaşlar şuradan şuradan bir yerden Huggy Wuggy'nin bize baktığını hatırlıyorum. Ama yani zarar vermiyor, tipine sıçtı. Şimdi abi. Aha. Bir taneyi bulduk. Tamamdır abi. Bir tane tek kaldı galiba, yanlış mı yoksa. Neyse arkadaşlar. Şu kapıyı açalım. Aa, elektrikler geldi. Güzel. Neyse arkadaşlar biz elektrikler sisteminin oyuna odaklanalım. Bir tanesi eksi. Şimdi o sizce nerede olabilir? Kalan son parça. Abi biz artık gözümüzün önündeki şeyi göremiyoruz. Dede olduk dede. Dede olduk resmen be. Gencecik yaşta kör olmuşuz anasını satayım. Neyse arkadaşlar devam devam devam. Arkadaşlar şuralara biraz dikkatli bakalım. Huggy Wuggy'yi gören olursa yorumlarda belirtsin. O mavi puştu. Bak bak kırmızı elle geldi yani. Neyse arkadaşlar. Ben aşağı iniyorum. Gören olduysa da yorumlarda yazsın yani. Tamam abi. Yanlış oldu bir dakika. Arkadaşlar oyunu bitirdiğim... Oyunu ben bir iki defa bitirdim.
Tamam. Şimdi arkadaşlar. Ödüm patladı. Arkadaşlar bizim bu çatıda Pimapen'in arasında bir şey gez geziyor. Ne olduğunu bilmiyorum ama korkan. Neredeyse sıçrayacaktım ya. Ne biçim sesti. Bir de oyuna da odaklanmışım, Huggy Wuggy bir yerden çıkacak, kafamı koparacak vesaire düşüncelerindeyim. Şimdi şuradan şöyle dönüp hadi. <laughs> Arkadaşlar bir şey görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz. Ne oldu lan? Neyse buralarda zaten şimdi Huggy Wuggy çıkmayacak. Ama birazdan felaket kovalayacak bizi. Şimdi arkadaşlar bu fabrikayı canlandırmamız lazım. Şimdi önce üst kata çıkalım. Elektriği bağlayacağız burada arkadaşlar. Yine sonuç olarak oyunu oynamış biri olarak. Ve bulmuşken şu kaseti de takacağım. Ben şu lanetli fareyi yakalarsam kafasını koparırım. Müsait bir yerine sokacağım o fareyi. Ay.
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co. factory?
Arkadaşlar İngilizce bilenler varsa çevirir.
Playing with toys when I was young was so magical. I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world. It was such a great feeling. And being able to work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience, that's a pretty great feeling too.
Dur.
Sometimes, though, I really, really wish I could go back. To being a kid, I mean. And it's weird, 'cause adults are just kids, but older. I don't think anyone ever really feels like an adult. But your body just gets older and older, and then you die. Poof! <laughs> Human bodies just can't stay young forever. There's things, though, like some trees that can stay alive even while being way older than a person. I mean, the oldest people to ever live are still younger than those. So I guess everyone is always young relative to something, right?
All right, I think we're getting a little off track.
Arkadaşlar kaseti dinledik ama ben İngilizce bilmediğim için pek bir şey anlayamadım. Siz anladıysanız yorumlarda yazarsınız. Arkadaşlar en nefret ettiğim kısımlardan biri de burası ya. Çünkü bayağı uğraştırıyor. Şimdi önce bunu bağlayalım. Vazgeçtim, önce bunu bağlayacağım. Tamam. Ah. Yani abi bu bölüm bitene kadar elli sene geçecek anlaşılan. Neyse yaparız ya, yaparız. Sıkıntı yok. Relax. Neyse arkadaşlar. Yapacağız gayretle. Yapacağız. Yani vazgeçmez, şuraya bağlayacağız. Sonra şuraya. Şimdi tek sıkıntı buradan geçmek. Hmm. Olmuyor. Vazgeçtim lan, aklıma daha iyi bir fikir geldi. Şimdi bak buraya geldik. Şimdi şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Lan! Of! Yaparız yaparız. Sıkıntı yok. Neyse. Bitiririz abi ya, çok sıkıntı bir şey değil.
Abi orada kayış yüzünden düş. El yüzünden düştük arkadaşlar. Da ben niye tutturamıyorum? Bir dakika ne? Aa. <laughs> Şimdi jeton tak ettim. <sighs> Kanser bunu. Neyse arkadaşlar geçeceğim. En son şimdi videonun bir kısmını durdurup şey yapacağım. Onda da uygulamaya güvenmiyorum. Anasını satayım. Aynı teknik diyemeyeceğim. Neyse boşver. Şuradan geç. Şuradan bir dakika. Çek. Şimdi ilk bunu bağlasak. Sonra gelip bunu bağlasak. Ne oluyor lan? En sonunda. Şimdi gönül rahatlığıyla aşağı atlayabilirim. Hop. Şimdi. Oh, sen. Neyse arkadaşlar. Bu arada size şöyle bir bilgi vereyim. Bakın. Şunun gözü var ya, ben tam şu ortadaki kırmızı yere dikkat edin. Gözlerine dikkat edin bak. Bakın görüyor musunuz şu yere? Bak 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 gözlere bakın. Şu ortadakinin gözlerine bakın, şu kırmızı olanı var ya. Bunun gözünün şaftına tüküreyim. Var ya şimdi bir küfür ederdim. Abi gözün vermiyorsun. Ha gözünü ver takak ya.
Ha, bu arada arkadaşlar Poppy Playtime'ın bu şeyin Poppy Playtime fabrikası arkadaşlar e, Minimaps uygulamasında böyle fabrikanın birebir kopyasını yapmışlar. E, onu da gezeriz bir ara. Ben haritayı bulup indireyim tekrar. Gezeriz öyle de. Ama ben bu sensitive'le buradan kaçabilir miyim abi ya? Ha. Ulan ben ne diyorum, bu neden üretmiyor? Kafama tüküreyim. Abi oyun aşırı durumu kötü. Neyse arkadaşlar. Bitireceğiz işimizi, meraklanmayın. Ondan sonra Huggy Wuggy'den kaçış. Ya bu ne? Bir dakika abi, niye ben buraya geçemiyorum? Bak abi bak, burada bir şey var. Bak elimi de atamıyorum içi. Abi bu işte bir iş var. Sen ne bakıyorsun sen sen gözünü... Boş ver. Senin var ya gözünü sökerim. Senin beni takarım. Senin bacının amını düdüklüde kaynatıp nohuda karıştırıp da ham yaptırırım. Orospu karı. Neyse arkadaşlar. Sinirlenmeyelim. Gerçi ben Huggy Wuggy'yi görünce bayağı küfür edeceğim Vent'te de. Vent'lerde bayağı küfür edeceğim Huggy Wuggy'ye. O yüzden de buna küfürlerimi harcamak istemiyorum. E neyse arkadaşlar, bitireceğiz ya. Oyunu bitireceğiz. Ne be? Aldık. Arkadaşlar. Bunu buraya koyuyorsun. Şimdi. Buradan bir ileri bir geri yapacağız. Geliyor. Olay geldi. Kaç. Abi kaçacağız.
Kaçacağız abi, meraklanmayın. Koş. Ne oldu? Huggy Wuggy. Abi tekte bitirdik. Şimdi sırada bir tane kaşarı uyandırmaya geldim. Oyun felaket kasıyor. Telefon yanım. Arkadaşlar telefon sizlere ömür olacak bu gidişle. Çünkü yanıyor. Ne diyor? No run. Girme, stop. Galiba uyandırmamız iste uyandırmasını istenmeyen bir tane şeyi uyandıracağız anlaşılan. Klasik Poppy Playtime müziği. İkinci bölümün videosu da arkadaşlar birkaç gün sonra gelir. İşte asıl kaşarımız burada. Uyandırma <laughs> ikinci. Arkadaşlar uyandırdım gitti.
You opened my case.
Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar. Buyur usta. Ha, tamam bekle geliyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.